Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Zırh düşürür diye bekliyordum da bu düşürmedi zırh. Arkadaşlar bu bölümdeki amacım şey olacak. Atım için bir tane şey, o tasmayı bulmak olacak. Bunun için de gezgin tüccarlara ihtiyacım var. Zaten gezgin tüccar gelmiş. Bakayım nasıl bir şey veriyor. Takas. Ya pek güzel bir şey yok. Demir golem yakınlarda ama onu da kontrol edeyim şimdi. Herhalde bunun için demir golem kırmaz. Gördüğünüz gibi tasmamız oldu iki tane. Aldım mı onları? İspi ve derisini de alalım. Her ihtimale karşı ben yine bir tane gelsin diye çalacağım. Demir golemin olmadığı yerden gideceğim. İki tasmamız var, tamam. Demir golem, ben yine bir şeye dokundum yine. Demir golem oradaymış ama bizi ya göstereyim ki dakika demir golemi şurada. Ama bize zarar vermedi. Gezgin tüccara bir şey demiyor demek. Şimdi bu bölümde arkadaşlar tüm malzemelerimi filan taşıdım o eve. Evin son halini göstereyim. Hiçbir şey değişmedi. Sadece etraftaki otları aldım, bir de şu pencerelerine şunlardan koydum. İşte çit. İsmi aklıma gelmiyor. Ve erittiğimiz 57 tane demirimiz var. Zırhları yapıyorum şimdi sırasıyla. Kılıcımız, bir de kazmamız demir. Bir de kova lazım bize. Tarla için. Tamam, elbiselerimizi giyelim. Full armor. Şu bizim kullandıklarımızı da araç gereç kısmına bırakalım.
İki tane kafalık yapmış. Araç gereç bunlar. Bu alt katı yapmak için gerekli olan malzemeler arkadaşlar. Burada bloklar var. Burada yiyecekler. Burası deri gibi ikincil önemli şeyler. Burası da gereksiz şeyler. Kemik veya bu şeyler gereksiz değil ama yine de gereksiz kısımlar. Bu da değerli eşyalar. Kitabı filan köyde, kitabı bu demir ve emerald elmayı filan şeyde bulmuştuk arkadaşlar. Piramitte. Kazma yaptık mı? Hayır. Kazma. Çapa, pardon. Yanlış söyledim. Demir kılıç kalsın şimdilik. Bunu yerleştireyim. Tamam. Ekipman kazmayı alıyorum. Öncelikle su almam lazım. Şöyle bir envanterimi de düzenleyeyim arkadaşlar 2 dakikada. Bunun ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Evde var. Bloğu alalım. Tamam. Arkadaşlar buradaki şeker kamışı üstüne alıp kırıp yeniden koydum. Buraya bir. Buraya bir, bir de yanına koyayım bir tane. Şimdi tarlamızı yapacağız arkadaşlar. Bir de iş komple çitle çevirmeyi düşünüyorum bizim şeyi. Bir de arkaya büyük tarla yapacağım. Dediğim gibi bu ufak tarla ilk başlangıç evi için. Şimdi bunların hepsini oduna çevireceğim. Herhalde şimdilik bu kadar yeter. Bunları da çite çevireceğim. 1, 2, 6 kapı yeter bize. Bayağı yaptım. Tarla olduğuna göre şimdiden tohumlar nerede? Bu nadir, elimde çok az bulunan tohumları şeye koyacağım arkadaşlar. Şuraya ekeceğim. Bir de şuradaki patates. Bunu böyle böyle yapıp patates, şu pancar tohumları.
Şimdi çitle çevireceğim arkadaşlar. Girişi tam kapının olduğu yere. Şunu alayım. Çitlerimizi alalım. Şu hizada böyle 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 şurası iyi gibi. Bir de araziyi düzlememiz lazım. Etrafına böyle iki kapı koyacağım arkadaşlar. Şekil olsun diye yani. Ondan önce araziyi düzlemem lazım arkadaşlar. Videoyu durdurup araziyi düzledikten sonra geri dönüyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Araziyi düzledim yine. Buraları filan düzledim. Komple bir de çit yaptım. Evet, tam geçiyor. Arkadaşlar aslında toprağa ihtiyacım oldu araziyi düzlemek için. Yoksa bu kadar uğraşmayacaktım. Arkadaşlar şurayı şöyle şurayı da kaldıracağım. Çünkü şu tarafa şey yapmayı düşünüyorum. Hayvanları koyacağım yeri. Tam şu üstte de şuradan başlatabilirim. Arkadaşlar sonraki alt katta yapmayı düşünüyorum da bu videoya yetmeyecek gibi duruyor. Çünkü alt katla hayvan yeri biraz ilgili olacak. Şimdi siz nasıl diyorsunuz? Tahmin edebiliyorum ama yakında göstereceğim. Şuraya da bir kapı koyayım. Arka çıkış. Böylece arazimizde gece de olsa rahatça dolaşabileceğiz. Creeper'larla problemi de ortadan kalkacak. Aydınlatmak da gerekecek tabi. Buradaki bal kabaklarına hiç dokunmadım. Direkt bunları şeye çevireceğim, çekirdeklerini ekmek için. Oradan ineceğim. Şurayı şey yapmak için. Burası komple ağaç bölgesi olacak arkadaşlar. Böyle direkt mi insem? Böyle ineyim işte.
Buraya böyle çıkma yeri yaparım. Dışarı. Yanlış koydum. Bu kapıyı da bir yere sıkıştırırım ben. Bu kadar çok bir şey yapmama gerek yokmuş çit. Kaç tane elimde fazladan kaldı? 21. İyi ki de bu kadar yapmışım. Böyle bir yer oldu. Her taraftan kapalı. Şimdilik şuradan da çıkamazlar. Tarlayı yapmaya başlayabilirim. Yine yanımda su almaya gitmem gerekecek. Arkadaşlar sadece bu kadar toprak çıkmadı oradan. Bir sürü çıktı. Etrafını neyle yapsam? Şimdilik bloğum yok, o yüzden dokunmayacağım. Ama etrafında bir boşluk bırakacağım işte. Oraya taş gelecek. Mesela şimdilik şöyle belli edeyim. Buradan 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3. Burayla da 4. Arkadaşlar bir tane su 64'lük şey yapabiliyor. Ondan yaptım. Bir su kutuyla çevredeki 64 tane kutuyu sulayabiliyor. Yani her tarafından suyun 4 blok. Oraları sulayabiliyor. Ve şu köylülerin yaptığı çiftlik şeyi çok mantıksız. Dediğim gibi şu etrafını bir blokla çevireceğim de benim yeterli kadar o bloklardan yok.
Şimdilik o şeyleri almaya gidiyorum. Yanlış yön. Atımı da buraya getirip bağlayacağım. Şeyleri buraya koyacağım. Buraya değil. Üste duracağım. O tasmaları. Kaç tane var? 57 tane. Gerisini bulurum bir yerden. Bitti mi şimdiden? Bir yerde yanlış mı yaptım? 64 olması gerekiyor çünkü. Evet, her yer sulanıyor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 56 tane bu kadar az mı geldi? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Tarla yaptık büyük bir tane, etrafı çit çevirdik. Diğer bölümde buraya ağaç bölgesi, bir de o hayvan yerini yaparım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.